Ben söyleyeyim Elif Su, onları internetten almışsın, hatta kanıtımı da şimdi göstereceğim. İnternetten aldığın çok belli ve asla yana atma. Onların cidden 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 internetten olduğunu biliyorum. Şimdi kanıtını birazdan göstereceğim. Şimdi editeme geçecek. Edite. Ama editi kendim yaptım çünkü kendi karakterimle yaptım. Ağlayın.
Mutlu musun Elif Sucuğum? Ee, kanıtların da ortaya çıktı. Acaba savunman ne, çok merak ediyorum. İnşallah bu videoyu görürsün de biraz utanırsın. Hayır, inter tamam internetten almak yerine biraz uğraşabilirdin. Nasıl yapılabilir diye yapabilirdin ya da baş, editi başka birisine yaptırabilirdin. Veya biraz biraz uğraşarak yapabilirdin yani. Bu, tamam ben edit, sen daha editte yenisin ama yani ben sana daha edit yap, daha iyi edit yapıyorum, bunu bilmeriz kardeşim. Anladın mı benim? Aynı okulda bana bir iddia vermiştin, hatırladın mı? İşte o iddianın, hani demiştin ya iddia, e, şey Gatça ile edit yapalım, kim kazanırsa kim kazanır. Ben kazandım, mutlu musun? Şimdi diyeceksin editler ama editi yaptım. Nah edit yaptın Elif sucum benim. Eh, Editler hem sahte hem gerçekten tam ben yaptım. Hatta gösterdim de. Şimdi a, söyle bakalım savunma göreceğiz bakalım, bakalım nasıl bir savunmam var.